Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mitsubishi Lancer fiyatlarını göz atacağız. Burada bir adet 2004 model 355 bin liralık aracımız var. Denizli Pamukkale'de benzin LPG'li 1.6 Invite modeli 394 bin kilometre. Araç önden çekiş gri renkte, aracın yandan görünüşü bu şekilde, arka çaprazdan da bu şekilde gözüküyor. LPG'de ekstra kardır. Çünkü günümüzde LPG taktırtmak bile bildiğiniz gibi 40-50 bin liradan başlıyor. Burada bir adet aracımız daha var. Aracımız otomatik vites benzin LPG'li 2006 model 370 bin lira, Ankara Keçiören'de bulunan gümüş grisi bir araç. Aracın iç tasarımı bu şekilde, motor kaputu bu şekilde, yandan bu şekilde, tam bir cadde yarış arabası diyebiliriz. Aracın teknik özelliklerine göz attığımız zaman şehir içi 10.3 litrelik bir yakıt tüketimine sahip, şehirler arası 6.4 litre. Araç 98 beygir, maksimum sürat 176 km saat yazsa da araç 200 rahat bir şekilde görür. 0-100'ü 13.6 saniye. Bir diğer aracımıza göz atacak olursak aracımız 350 bin lira. 2004 model 415 bin kilometrede benzin LPG'li 82 beygir 1299 cc. Arka çaprazdan bu şekilde, arkadan bu şekilde, ön çaprazdan da bu şekilde gözüken bir araç. Aracın motoru sıfır yapılmış, şanzıman yenilenmiş, mercek var uygulama yapıldı, start stop uygulama yapıldı diye de yazmışlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.